İstasyonda başlattım kaydı. Aa, yüzde kaçı yüklenirse o kadar kırmızı doluyor klavyede.
Ha.
Işık. Çok hoş lan.
Evet,
Neyin yüzde kaç
Ha,
çok iyi şeydi.
yüklenirse?
Şey, bu oyun yükleme şeyinde.
Razer'ın.
Eren şimdi konuşuyor.
Oğlum şimdi geldim çünkü amına koyayım.
Hadi lan oradan. Bir saat dedim sana Eren ses ver diye vermedim.
Allah Allah ya. Şunu, beyler şunu şeyi fixlemeye çalışıyorum bir dakika.
Egemen gelince görebilecek orayı bu arada.
Oğlum joinlesenize. <laughs>
Onun videodayız.
Ben, ben şu an <laughs> şu an bir şey yapacak mıyım?
Ee,
Yani bu karakter seçimi sonu mu gelecek?
Bir Eren katılınca Eren
Eren gelince ready diyeceğiz. Bak ready var şurada.
Ha, tamam yani
katılınca açacağım karakter. Beyler beyler klasik modu mu? Tactician modu mu? Honor zaten olmaz. Klasik mi Tactician mı? Explorer'a inmem yani. Kusura bakmayın.
Evet, Explorer ne ama.
Ekstra ben yani bence de biraz saçma olur.
Yani
Ee, bu Tactician önceki neydi? Klasik. Klasik normal hali. Tactician bence Tactician oynayalım.
Oh. Hem fikir ve Egemen'le Tactician oynayalım.
ben de Tactician'dan yanayım.
Tam zaten üç kişi Tactician dediğine göre diğerinin fikri önemli değil.
<laughs>
Demokrasi moment.
Aynen tam olarak demokrasi.
Ee,
Neydi? Demokrasi Be- Berk sürekli diyordu mal mal.
cahilin iktidarıdır.
Aynen öyle.
Eren hadi be kanka.
Oğlum bir durun amına koyayım. Allah Allah ya.
Allah'ım ya.
Tam takım ta- takımında bir e, siyahi arkadaş, bir Arap arkadaş var.
Tam, tam bir Eren moment şu an.
Ne yapacaksın? Ne yapacağız? Şimdi videodayız diye Mertcan'a söylemek istediğim şeyleri söyleyemiyorum ama Mertcan'a...
Kanka şu Hintli kardeşimize, Hintli kardeşlerimize bir de,
Aa harbiden lan. <clears throat> O kelimeyi kullanmayalım lütfen. Kesin kullanacağız da.
Hintli kardeş Hintli kardeşlerimize bir derdimiz yok bir kere. Ee, şöyle var. Ee, yani Hintlilerle var da adam Pakistanlı hani Müslüman artık hani adam tövbe etmiş Müslüman olmuş falan.
Ha, Mertcan, Mertcan Pakistanlı pek o zaman neyse.
Irkın ırkın şeyini kaybe kapatıyor hani Müslümanlıktan.
A- acceptable.
Aynen.
Eyvallah eyvallah. Peki bu araba ne yapacağız?
Ama nerede Hindu olsan kusura bakma yani bro. Bu Arap Arap o da Müslüman ama Arap Müslümanın Allah belalarını versin yani.
<laughs>
<laughs>
No offense Eren. <clears throat>
Deniyorum bir daha beyler.
Oğlum ne- ne- sorunu bir anlatsan belki bir yardımcı oluruz da.
Kanka şey diyor.
Siyah ekran veriyor diyorsun.
Dir, dir file aç, aç dir file açma engellendi dedi.
Nerede veriyor? Nasıl veriyor?
Açarken sonra siyah ekran attı. Ne şey ne Kontrol Alt Delete de çıkabildim. Ne şeyle, hiçbir şeyle çıkamadım.
Kanka sana bir underground lazım.
Yok file.
Bir şeyler yaptım bakalım olacak mı?
Sana bir underclock lazım.
Sana bir sana bir Overwolf lazım. Değil mi Merdo?
Overwolf. Merhaba.
Beyler klavyenin
Aa, dünyanın en işe yarayan oldu galiba.
klavyenin içini temizleyeceğim.
Oldu tamam. Al, aldım mı boruyu? Amına kodumun nereye. Bütün güvenlik şeyini devre dışı bıraktım bilgisayardaki oyuna girebilmek için.
Ya, oyun virüs değil ki oğlum. Bizim P C'de normal bir P C'in var Eren ya.
Ya değil de şey bir, bir dosya açmasını engellemiş. Anlamadım ne dosyası. Ben dedim kesin Windows Windows'un bokudur. En, engelledi.
Tamam tamam beyler, Mertcan'ın planıydı bu. Trojan atmak istedi size.
Aynen aynen.
Divinity'nin Divinity'nin Steam dosyalarının içine sızdı hacker olarak.
Ya.
Hani sizin bilgisayara sızmak yerine direkt Steam- Steam'e sızdı.
Şimdi yeni karakter mi oluşturuyorum ilk? Beyler bir
Shift Tab'dan Tana join yapıyorsun.
Şimdi kanka lo- lobiye katılacaksın şimdi sen.
nasıl yapıyorum onu?
Shift Tab'dan Tana join yapıyorsun.
Ş- Ha tamam.
Steam, Steam var ya, Steam'in arayüzünden.
Anladım, mantıklı güzel dedin abi.
Neyse, Divinity'nin lobi müziğini dinliyoruz mis.
Ben şu, ben şu an
O bayağı güzel bir aktivite bu arada. Sıkıntı yok yani bence.
şu anda alt tab'dayım, bir şeyle uğraşıyorum.
Kendi müziğini açma bu arada. Egemen. Divinity'nin müziklere Dudu Gaming soundtrack yani.
Y- e, onunla alakalı değil, klavyeyle alakalı.
Evet. Hmm.
Şimdi Egemen'in ışığı var diye giremeyeceğiz ama koyayım.
Hayır hayır, ışığı açmaya çalışıyorum işte.
<laughs> Oğlum aynı klavye sende de var Merdo.
Ne bu? Ama ben de en azından şey olmadı henüz. Henüz ama bak. Şimdi lan daha Terraria'ya girmedik bu klavye varken. Allah beyler.
<laughs> Giremeyeceğiz.
Bugün bir gireceğiz.
Oğlum o şey
Corruptlanacak save Razer klavyem yüzünden.
şey sıkıntı olmuyor, direkt açılmıyor. Bu arada Tmode'da açılıyordu, normal Terraria'da açılmıyordu.
İyi bari.
O da düzeldi daha sonra. Niye, yani bilmiyorum yani neler oluyor, neler geçiyor orada.
bir nokta dört yüzünden işte ya. bir nokta dörtte Razer Chroma support getirdiler ya ondan.
Ben geldim mi şimdi beyler?
Gelmedin kanka.
Beyler ben geldim. Ha?
Gelmedin.
Bir daha deneyeyim. Anasını s-
Oğlum
Bu Larian Studios harbi geri zekalı ya valla.
Oğlum niye sövüyorsun öz oyun
gelirse zaten anlarsın kanka ya.
Ben bir dakika, ben bir Ç- Ha ha
şirketime ya?
Ya aa.
ha tamam, dur gel dur ge- geliyorum galiba. Galiba klavyeyi düzelttim. Özel ışıklandırmasını açtım. Katılayım bir. O evet evet evet, kırmızı kırmızı, tamam oldu.
Çok iyi değil mi yükleme?
Normal normal.
Şu an bembeyaz değil mi?
Şu an beyaz, şu an beyaz.
Ben de ekran yine dondu abi.
Ben de bir süredir e, bu Chroma Apps Chroma Apps çalışmıyordu Mertcan.
Sana bir underclock lazım. Hı hı.
Ee, onun sebebi galiba Razer bir programa güncelleme getirdi. Sen tabii klavye almadan önce oldu bunlar. O yüzden sen büyük olasılık direkt hallettin işi de.
Ben yeni installadım zaten klavyeyi alınca.
Bir şey söyleyeceğim kanka, sürekli böyle bir şeylere tıklama, sürekli böyle hızlı hareket etmeye çalışma amına koyayım.
Aynen aynen sen
Sağ tıkla, join'e bas, bekle amına koyayım. Bir yere tıklama.
Abi dondu dondu ben girmiyorum amına koyayım ya.
Bu adam hiç Hearts of Iron oynamamış tan.
Kim böyle iş ya?
Evet ya, onu, onu diyorum, Hearts of Iron'da bir yere tıklıyorsun gidiyor. O yüzden sakin.
Direkt öyle yükleme ekranı bekliyorsun. Mouse'u hareket ettirirsen oyun çökebilir.
Evet. Hani hiçbir şeye dokunmayacaksın aga.
Hapşırırsan çöküyor kanka.
Ağır hareket, ağır hareket edeceksin. Sağ tıklayacaksın, join diyeceksin, salacaksın. Dokun, bırak, bırakacaksın.
E oluyor ve Hearts of Iron biraz bekleyeceksin. Bir iki dakika böyle bir anlaması gerekiyor. Oğlum bizden daha task verirsen eline patlıyor.
Aynen işte belki de diyorum ki Divinity'de de hani adam join demeye çalışıyor ama buraya tıklıyor, hadi artık katıl amına koyayım böyle shift'e batıyor, alt'a batıyor, E S C'ye basıyor, tık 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 shift'e batıyor, bir daha bir daha join'e basıyor, bir daha basıyor, bir daha basıyor.
<laughs> Yok oğlum, yapmaz öyle bir şey. Beyler episode bir şu ekran bu arada. yirmi dakika şu ekranda geçecek. Nasıl playthrough?
Ya ne yapacağız biz bu adamın şey, oyununu ya? Adam ya Divinity'ye kaldırmayan ilk defa bilgisayar görüyorum yani hayatımda. Nerede Dark Elf, Dark, Dark Elf Mommy Dr- Ma- Milk Drinker mısın?
<laughs> Bir de o kadar böyle takıla takıla söyledin ki komik oldu baya. Öyleyim bu arada. <clears throat>
Şimdi şu an shit talk falan yapıyoruz.
Eyvallah.
B G mesela Tamer tanım bu dedi böyle rastgele bir anda Dark Elf Mommy Milk şey, şey, şey diye
Oğlum şu an videoda mıyız?
Ha.
Oğlum, ş- oğlum niye söylemiyorsunuz bana videoda olduğunuzu?
çıkar B G'ye de.
Oğlum söyledim ya.
Tamam ben ben tamamıyla farklı bir kişilik şeyimi geçiriyorum kanka üstüme.
Geçmiş olsun kanki artık.
Gi-
Şu anda to- top, toplum kişiliğine giriyor.
giydim, giydim şu an. Ben şu an toplumdaki bir centilmen kişiliğimi taktım.
Aynen.
Maskemi değiştirdim.
Egemen şimdi sen çıkıp girdin ya, chat gözüküyor mu?
Chad.
Hayır hayır chat gözükmüyor.
Eren'in <laughs> buraya, buraya yazıyorum o zaman.
Ya şu ekrandan çıkmak istiyorum artık. Lütfen gel Eren.
Gerçekten.
<laughs> Divinity'mizin parası aldı ne ya?
Oğlum yazdıklarınızı görebiliyorum ama siz odada gözükmüyorsunuz.
Lan nasıl yazdıklarımızı
Peki şu an ne yazdım?
Tam
Şu an ne yazdım?
görüyorsun lan?
gerizekalının biri random atıyor.
Lan nasıl görüyorsun? Oğlum ben şey...
Kanka bu buglu benim lobi.
Şu an ne, ne yazılıyor?
Anlamadım amına koyayım ya.
Kanka bir çıkıp tekrar açalım.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, bir saniye. Ne yazıyoruz şu an? Ne yazıyoruz şu an?
Eren'in göt kıl. Ya.
Lan nasıl görüyorum çocuk? Oğlum Merdo yayın mı açtın lan? YouTube'da yayında mısın?
Yok kanka.
Kanka canlı yayındayım.
Yok vallahi yok.
Harbi mi?
Hayır amına koyayım.
Alt...
Yani olmuyor beyler.
Tam Eren niyeyse gelemedi.
<laughs>
Bir çık çıkıp tekrar açalım dünyaya. Yani şey lobiye.
Ha dur şey ready falan oldu bir iki kişi.
Ananın ben çıktım şeyden.
Tamam tamam ben bir daha kuruyorum, bir daha kuruyorum. Rahat ol, rahat ol.
Tamam davet atsana bana. Ha tamam sen server shutting down dedi.
Tamam.
Aa bir dakika, bende bazı modlar açıkmış. Hepsini kapatayım mı?
Kapa kapa hepsini kapa.
Hepsini kapa. Hepsini kapa. Evet sen de sende de modlara çıktı galiba. Sende de oynayalım bir kere. Kontrol et.
Bende hiçbir şey açık değil. Galiba değil yani.
Ay
Ya ben
Kontrol et aga.
şu an her şey kapalı.
baktım böyle bir şey indirmedim. Aa dur lan şeyle ama hepsi kapalı. Okey.
Otomatik indiriliyor bro.
Aynen aynen, kapalı hepsi kapalı.
Ay ben de indi indirdim.
Ha,
Ben de açıktı hatta az önce.
tamam gelin beyler.
Beyler benim oyun yine dondu.
Dondu dediğin
Böyle siyah ekran olunca siyah ekranda kalıyorum. Böyle cursor'ım falan Divinity'nin cursor'ı ama hiçbir yere de gidemiyorum amına koyayım. Yok beyler ya. Efe Şahin'le falan girin. Gerçekten benim çekeceğim bir çile değil şu an gerçekten.
kanka internete yaz bak ya.
Nasıl oluyor ki amına koyayım anlamadım yani. Niye oluyor yani?
Şey dosya bütünlüğünü falan kontrol ettirirsin.
Aynen. Belki direkt onunla alakalı bir şey yanlış olabilir.
Hayır, niye olduğunu bir söylesen ne olunca oluyor anlamadım. Neye basınca oluyor? Ne, ne yapınca oluyor aga? Anladım abi.
Eren.
Ya bir, bir şu eksikti abi ya. Tam oynayacağız dört kişi.
Eren.
Harbi bir şey eksikti ya. Ama adam siyah ekran verdim dedi ya.
Ama aynı siyah ekran değil dedi. Kontrol alt delete atabiliyorum dedi.
Tamam kontrol attıktan ne bileyim amına koyayım yani. Ko- Her seferinde konuşmadığına göre.
Şu an duyabiliyor olması lazım.
Oğlum cevap vermediğine göre duymuyor amına koyayım.
Bu adam dalga geçiyor bizle bence. Yani Eren Divinity istemiyorsun o yüzden.
Yani oğlum sınavlar yaklaşıyor ya. Şimdi bize Divinity başlarsa.
Gelmeyi istemiyorsanız bir susun amına koyayım. Şey okuyorum.
<laughs>
Forum okuyorum.
Ha, duyuyor muydun bizi?
Duyuyor muydun yani?
Duyuyor muydun bizi? Allah'ım lütfen şuna cevap ver.
Oğlum tamam çok safsın kanka bak.
Çok malım ben kanka bu çocuğu unutmuşum ben. Dünyada başka şunu yapacak bir insan yok yani Merdo. Hani birisi cevap verir ya.
Eren Ver Eren Vertu musun sen kanka?
Oğlum Eren dışında birisi olsa cevap verir. Eren katıldı lan.
Eren sen Vertu musun?
O kim amına koyayım ya?
Hoş geldin lan Eren.
Oyunda bile değilim.
Ver, Vertu.
Oğlum kim lan bu Vertu?
<laughs> Ça va bien merci. E bu? Putain miydi? Putain diye mi yazılıyordu? Python.
Özürlü müsün amına koyayım?
Bir şey yazmadım oğlum.
Bir daha deniyorum. Bu da olmazsa iyi oyunlar size amına koyayım.
Benim adım da Merdo ya. Bok falan sanacak adamı. <clears throat> Na- neyi değiştirdin deniyorsun?
Kanka oyuna girince bir şey yapacağım şu an. Yani zaten ikisi şu an oyunu oyunu yapacağım üçüncü fix falan yani.
Okey. Peki siyah ekranı ne zaman veriyor? Ne yapınca veriyor?
Üçüncü oyunun bana beş dakikada çıkardığı üçüncü sıkıntıyı çözmeye çalışıyorum şu an amına koyayım.
Her şey ne peki? Ee, siyah ekranı ne zaman veriyor? Shift Tab'dan Join'e tıklayınca mı?
Ee, hayır, Join'e tıkla, tıkladıktan sonra lobiye dönmek istediğimde, ana menüye dönmek istediğimde bir yerde çık.
Niye istiyorsun ki dönmek?
He?
Join'e tıklayıp bekle.
Kanka altta batmıyor, kilitliyor bilgisayarı. Simsiyah boktan bir ekranda bekliyorum.
Hayır. Join'e tıkladıktan sonra dönmek istediğimde diyorsun ya. Dönmeye dönmek isteme yani. Join'e tıklayıp bekle bize join'den.
Ekran siyah ekrandan çıkmıyor. Yükleme ekranından kalıyorum.
Hayır ama diyorsun ki dönmek isteyince siyah ekran veriyor diyorsun. Bir şeye basmazsan vermez o zaman.
Dur bir dakika. Ayarlar ya nereden yap yapılmıyor mu ayarlar şeyden, ana menüden? Vay götünü böyle oyunun ben var ya. Abi ayar nasıl yapılamaz ana menüden? Beyler.
Yapılıyordur kanka ya.
Profil kredi bu kadar yani.
Nasıl amına koyayım? Aynı oyunu açtığımızdan emin. Kanka sen düz Divinity'ye alışmış olabilir misin?
Definitive açtım abi. Sen de şu an menüde ne diyor?
Hayır, Divinity Original Sin bir falan amına koyayım.
Menüde ne diyor sende şu an? Story, Game Master, Arena, Options, Mods.
Menüde değilim.
Davet atsanıza bir.
Tamam. <laughs> Tamam. Adamı kickleyebilecek mi kanka?
<laughs>
Evet geri geldim beyler. Sonuç ne?
Adam
Davet atın. Ta- davet atabilir misin?
tamam atacak bir dakika. Bir adamla konuşuyorlardı da onu atacağım seni diyor şu an. Monami gelecek de. Aynen. <laughs>
Adam kendisi çıktı, ben kilitlemedim.
Kral.
Senin arkadaşın mıydı bu?
Yok, random Fransızın teki.
Yo. Random Fransız peki.
Bruh.
<laughs>
Tamam, Eren'e davet atın abi. Tan atsın böyle. So lobiyi kuran o ya belki.
Attım attım. Attım ben attım.
Okey.
Deniyorum beyler. Yükleniyor şu an. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum Eren'in niye sesi geliyor? Ya <chuckles> hayır yani Discord oyun.
Aynen. Yine dör, dördünüz de gözükmüyorsunuz. Ama bir yere geldim. Bir lobiye geldim yani.
Naber Eren yazmış mıyım ben?
Oğlum sen profil yaptın mı? Valerian profili yaptın mı? Onu söyle.
Hayır.
Yap o zaman amına koyayım. Tabii o yüzden Eren daha önce yaptı. Otomatik Eren'in profili Ay, Eren diyorum Egemen yaptı daha önce. Biz de multi girdiği için.
Aynen ben zamanın zamanında şey yapmıştım.
Profil mi lazım?
Evet amına koyayım. Oyunu kapa açar.
Ben skip dedim ama tam.
Ne?
Ben skip dedim ya.
Kanka sen önceden yaptın amına koyayım. Bak Merdo yazıyor. Benimkine bak Veritas yazıyor.
Ha.
Benim benim Steam ismim ne? Crimson King. Nasıl Veritas yazıyor o zaman?
Aa evet lan, bunlar bizim Larian profillerimiz.
Ben ben hem Valorant şey yaptım. e, Ben ona uğraştım, yaptım, Steam hesabımı bağladım. Üstüne önceden kalmış bir tane Torbacı Hüseyin profilim vardı.
Valorant ne ama?
Onu seçip girdim.
İşte aynen otomatik bizimki amına koyayım. Yapmışız zaten zamanında.
Anladım.
Onu seçiyor. Multi oynamak için lazım işte. Bu Eren yapmadığı için lobi göremiyor amına koyayım.
Ben atıştırmalık alıp geliyorum. Mertcan bu arada Mertcan tam da zaten varmış da Mertcan aklıma geldi. Sen de bir ara şey yap. Ee, Discord'un bu bütün kulaklık değil de sadece mikrofon kapaması için bir tane klavyene tuş ata.
Evet. O önemli ya. Neye atasın onu?
Aşırı benim ben şey yaptım. Space'in sağında Alt G R var ya.
Hı.
Hiçbir yerde kullanmıyoruz onu, onu yaptım.
Yok.
İşe yarıyor. Çünkü mesela benim klavyenin yanında mesela beş tane makro var. Sende var mı bilmiyorum. M bir, M iki, M üç diye. M beşe kadar. Onları kullanamıyorsun. Onları denedim. Onlar hani birazcık daha farklı çalışıyor.
Makro yok benim klavyemin yanında ya, özel. Normal klavye.
Ama adamın
Hani beş tane var. Bunları atabiliyorum da hani makronun kendisini bir şey atamıyorum. Bu makroyu bir şeye atamam lazım. O atadığım şeyi atamam lazım. Ona gerek yok yani. Hadi geliyorum ben birazdan.